Hardal tohumlarından elde edilen hardal yağı, kardiyovasküler hastalıklara yakalanma olasılığını azalttığı görülen tekli doymamış yağ asitleri bakımından zengindir ve şiddetle tavsiye edilir. Çatlak topuklar ve bakımlı tırnaklar için hardal yağı kullanın. Hardal yağı çatlak topukları tedavi eder. Çatlak topuklar kış aylarında can sıkıcı bir sorundur. Çatlak topuklara veda etmek için hardal tohumu yağı kullanabilirsiniz. Sadece bal mumunu eşit miktarda hardal tohumu yağı ile ısıtıp kalın bir karışım haline getirerek bir karışım oluşturun. Çatlamış topuklarınıza bu karışımı uygulayın ve topuklarınızı daha pürüzsüz hale getirmek için pamuklu çoraplarla uyuyun. Hardal tohumu yağı tırnaklara uygulanabilir. Tırnak yatağını yağlama gücüne sahiptir ve beslenmeyi sağlamak için kolayca emilebilir. Manikür yaptıktan sonra tırnaklarınıza hardal yağı uygulayın. Enfeksiyon tedavisi için hardal yağı kullanın. Hardal yağı antibakteriyel, mantar önleyici ve antiviral özelliklere sahiptir. Hem harici hem de dahili kullanımının sindirim sistemi enfeksiyonları dahil olmak üzere enfeksiyonlara karşı savaşmak için çeşitli şekillerde yardımcı olduğu söyleniyor. Kan dolaşımını arttırmak için hardal yağı kullanın. Ayurveda'ya göre vücut masajı için hardal yağı kullanmak kan dolaşımını, cilt dokusunu iyileştirir ve kas gerginliğini azaltır. Aynı zamanda ter bezlerini harekete geçirir ve bu nedenle vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Hardal yağı tüketilecek hiçbir şeyde kullanılmamalıdır. Bununla birlikte masaj yağı olarak kullanabilirsiniz. Hardal yağını kullanmadan önce daha hafif yağlarla seyreltin. Ardından vücuttaki etkilenen bölgelere uygulayın. Hardal yağı zararları. Yeni doğan masajı için hardal yağı kullanımı bazı ülkelerde yaygın bir uygulama olarak belirtilmiş olsa da hardal tohumu yağı kullanımının bebekler üzerinde olası olumsuz etkilerini gösteren bazı çalışmalar var. Hardal tohumu yağındaki erusik asit seviyeleri oldukça çok tehlikeli olabilir. Tüketmeden önce ya da hardal tohumu yağı cilt üzerinde ve harici olarak kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız.